Başkalarının ne düşündüğünü önemsemeden, korkunuzun gözünün içine bakıp seni ben zihnimde oluşturdum ve seni aynı şekilde ortadan kaldırabilirim diyerek. Hayallerinizi kimsenin siyah poşete koymasına gerek yok. Yani küçüklüğümden beri böyle devasa projeler vardı aklımda hep. Kendimle ilgili, başka insanlarla ilgili. Fakat burada en zorlandığım kısım başlangıç adımını bulmak oluyordu veya o projenin büyüklüğü beni korkutuyordu. Nasıl ilerleyebileceğime dair kaybolmuş hissediyordum. Çevremdeki insanların çok büyük çoğunluğunun bununla başa çıkmaya çalıştığını fark ettiğim zaman kendi keşfettiğim, en tutarlı olduğunu düşündüğüm düşünce modelini sizlerle paylaşmak istedim. İnsanlar bilgi edinmek için ve bilgiyi aktarmak için eskiden beri kitapları kullanıyor. Örneğin biyolojide derinleşmiş bir bilim adamı yazdığı makalelerle ve onların kitaplaşmasıyla dünya ile etkileşebileceği bir ortam oluşturuyor kendine. Hiç beklemediğim bir yerden 1985'te programlamada kamyon yazıları gibi bir makalenin içinde alıntı yapılmış bir cümle karşıma çıktı. Bu küçük projelerle, küçük şeylerle başlamanın önemiyle ilgili. Thompson'ın ilk defa teleskop yapacaklarla ilgili kuralı, önce 10 santimetrelik bir lens, sonra 15 santimetrelik bir lens, yani bu ikisini yapmak ilk seferde doğrudan 15 santimetrelik bir lens yapmaya çalışmaktan daha hızlı tamamlanabilir. Ya ben bu alıntıyı şöyle yorumluyorum. Öncelikle bizim bilgimizi ve becerimizi, bilgimizi arttırmak, becerimizi geliştirebilmek için yapmamız gereken şey o küçük projeler aslında. 10 santimetrelik bir lens yapan bir teleskop yapıcısı demek ki 15 santimetrelik bir lens yapabilmesi için öğrenmesi gereken bir sürü şeyi o küçük projede öğrenmiş oluyor. Ki o büyüğe geçebilmek için de onu yapması gerekiyor. O bir ön adım, koşul aslında. Yani bu tek başına bu Thompson'ın söyleyişi bir alıntı aslında, bir düşünce. Ama eğer bunun doğruluğuna inanıp bunu içselleştirip bununla birlikte yaşamaya başlarsak hayatımızda neler olabilir ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bence en eğlenceli şeylerden biri dünyada yalnızca kendinle rekabet ettiğini fark edebilmek. Küçük projelerle başlamak aslında şunu getiriyor. Net bir şekilde siz öncelikle kendinize ait sahip olduğunuz ön yargıyı tamamen yıkıp sonra başkalarının ne düşündüğünü önemsememeyi öğreniyorsunuz. Ve hatta belki bir üst seviyede başkalarının ne düşündüğünü önemsediğiniz ve bunu bugüne kadar kendinize itiraf etmediğiniz şeyleri fark ediyorsunuz. Önünüzde küçük bir proje var ve dikkatiniz dağılmadan adım adım ilerleyip kendinizi geliştirmeye devam edebiliyorsunuz. Bir ikincisi hayatınızın anlam kazanması. Bunu ifade etmek biraz zor çünkü ben bunu bir duygu olarak yorumluyorum. Yağmurda ıslanmak, güneşte ısınmak nasıl kelimelere dökülebilir? Bir neden sonuç ilişkisi kurabileceğime inanıyorum ama. Eğer küçük projelerle ilerlemeye başlarsak özgüvenimiz artıyor. Özgüvenimiz arttığı zaman iletişim şeklimiz değişiyor. İletişim şeklimiz değiştikçe kendimizle ilgili sahip olduğumuz tanımlamaları fark edip onları değiştirebileceğimize inanıyoruz. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Mesela ben spor salonuna gitmenin tamamıyla ego amaçlı olduğunu düşünüyordum. Ve hani bunu insanların kendi beğenmişliğin bir sonucu olarak yaptığına inanıyordum. İnsanların sahip olduğu öz sevgiyle fiziksel aktiviteler arasındaki ilişkiyi görebilmem için Spor salonuna gitmem gerekti. Çok küçük de olsa o ortamda bulunmam, bir ufak tefek bir şeyler yapmaya başlamam gerekti. Daha sonra bunun buradaki ön yargımı fark edip aslında kendimi geliştirebileceğim o alanı çok net bir şekilde gözlerimin önünde görmüş oldum. Üçüncüsü de derinleşebilmek. Çok açık söylemek gerekirse hakkında konuşabileceğiniz ilginç bir şey olacak. Yani mesela bundan 3 ay 6 ay sonra ya Sezai şöyle bir videoda şöyle bir şey söylemişti. İşte teleskoplarmış, küçük lensmiş, yani küçük başlamakla ilgili bir şeyler anlatmıştı falan. Ben de o gün ha dedim tamam hadi belki söylediğinde bir doğruluk payı vardır. Bir iki cümle bir şeyler yazmaya başladım. 6 ay sonra hakkında heyecan duyduğunuz o konuyla ilgili haftada bir yazı yayınlayabilir hale geldiğiniz zaman cümlelerle başladığınızı ve cümlelerle başlamanız gerektiğini fark etmiş olacaksınız. Ve hayatınız kendinize dair yepyeni bir tanımlama, yepyeni bir beceri edindiğiniz için derinleşecek. Bu kısım böyle editsiz olmalı, çok net geçebilmeli. Başlayın, sadece başlayın. Yani küçücük bir projeyle, 5 dakikalık bir antrenman seansıyla, birkaç cümle yazarak, başkalarının ne düşündüğünü önemsemeden, korkunuzun gözünün içine bakıp seni ben zihnimde oluşturdum ve seni aynı şekilde ortadan kaldırabilirim diyerek, olduğunuzdan daha zeki olduğunuzu varsaymayarak, önyargılarınızın farkında olmaya çalışarak. Hayallerinizi kimsenin siyah poşete koymasına gerek yok. Başlayın, sadece başlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.